Kan Çiçekleri yeni bölümde neler olacak? Cihan ölmedi. Kötüler için hesap vakti. Son bölümde Baran'ın Dilan'a karşı hislerinin değiştiğini vurgulamıştık. Adım adım Baran ve Dilan yakınlaşması yaşanıyor. Kan Çiçekleri dizisinde heyecan dolu bölümler tüm hızıyla devam ediyor. Geçmiş özetimizde belirttiğimiz gibi Fırat Cihan'ı öldürmek istemiş ve tüm suçu Dilan'a yıkmaya kalkışmıştı. Ancak Cihan'ın hala yaşıyor oluşu Fırat'ın tüm planlarını bozar. Başta Fırat olmak üzere Hasan ve diğer kötüler ise nasıl bir hata yaptıklarının farkına vardı. Peki gelecek bölümde neler olacak? Fırat ve Hasan'ın sonu. Fırat şeytani bir plana imza atmış ve Dilan'ı oldukça zor bir duruma sokmuştu. Başta Azade olmak üzere herkes oldukça endişelenmiş ve Dilan'ı suçlu ilan etmişlerdi. Dilan bir anda ne olduğunu bile anlamadan hedef tahtası durumuna gelmişti. Baran dahi Dilan'a kulak vermemiş, herkes adeta bir cadı avı gibi suçu Dilan'a atmıştı. Ancak işler değişecek. Kötüler bu sefer büyük bir hata yaptılar. Cihan'ın yaşıyor olması Fırat'ın sonu demek. Üstelik Cihan tüm olanlardan sonra saf değiştirerek abisinden yana olursa işler bambaşka noktalara gelecek. Hasan için konağın hakimiyeti hayal olacak. Cihan tehlikede. Tüm bu durumu düşünürsek Hasan ve Fırat'ın yakayı kurtarmak için bir şeyler yapması gerekecek. Yaptıklarından akıllanmayan Fırat'ın ilk eylemi hastanede yatan Cihan'ın işini bitirmek olacak. Fırat yarım kalan işini tamamlayarak Dilan'ı tekrar hedef noktası yapmak isteyecek. Ancak bu hiç ama hiç kolay değil. Kötülerin bu planı onları bu durumdan kurtarmayı bırakın daha da zor bir hale sokacak. Kısaca toparlarsak gelecek bölümlerde Fırat'ın işinin biteceğini söyleyebiliriz. Dilan ise bu savaşın kazananı olacak. Fırat'ın hainliğinin ortaya çıkması Dilan'ın üzerindeki şüphelerin yok olması anlamına geliyor. Dilan ve Baran için artık kaybetmenin değil kazanmanın zamanı.